Aklını kullan aklını. Kız seni beğeniyor. Hmm. Neyini beğeniyorsa kızı tavla. Hatta evlen kaderle. Bu hepimiz için en hayırlısı.
İyi de hemen olmaz ki. Hem belki bir arkadaşı falan vardır Kader'in.
Puh. Ulan sen mi kızsın o mu belli değil.
Ne o baba? Gene planlar peşindesin.
Çesen ve Selvi Hanlı güçlerini birleştirmenin zamanı geldi. Abla, bir ara yemeğe davet et Çesen ailesini.
Olur, ederiz.
Benim iştahım kesildi. Size afiyet olsun.
Ne oldu şimdi buna?
Üstüne varma kızın Eşref. Ben şuna bir bakayım.
Söylediklerim giriyor mu kafana?
Giriyor baba, giriyor.
Yavrum, kızım, canım. Topla kendini. Hadi canım.
Acım dinmiyor hala. Dindiremiyorum. Yaşıyor muyum, ölü müyüm belli değil.
Merak etme. Kendini harap etme böyle. Niran'dan intikamımızı alacağız. Ne pahasına olursa olsun çocuklarının kanı yerde kalmayacak. Oo, tamam canım. Tamam kızım, sakin ol. Sakin ol kızım.
Söyle bakalım Haçlı. Neymiş beni yakından ilgilendiren konu?
Yalnız olsak sizin için daha iyi olur.
Yalnız bırakın bizi.
Yüzüğünüz.
Ne olmuş?
Bana, bana tanıdık geliyor da. Bir şey mi temsil ediyor?
Bizim aşireti temsil eder. Ailenin büyük erkeği takar.
Aa, bu benim mi?
Haçlı. Hadi konuya gelelim. Nedir?
Kimyayı iyi bilirim profesör. Ama benim asıl ilgilendiğim şey, bana para kazandırıyor musun, kazandırmıyor musun?
O zaman şöyle söyleyeyim. Zararda değilsiniz. Bana güvenin.
Hepimizin merak ettiği büyük vurgunun sahibi belli oldu.
Aferin. Aferin.
O kişi oğlunuz Avşar Selvihanlı'ymış meğer.
Kaç tane var?
yirmi günde
İt oğlu it. Hayvan oğlu hayvan. Senin cezanı kendi ellerimle vereceğim hayvan herif.
Eşref Selvihanlı. Merak etme.
Güzel. Çok.
Bundan birliği haberdar etmeyeceğim.
Elini çabuk tut profesör.
Sizinle benim aramda kalacak.
Ne diye bu iyiliği yapacakmışsın bana? Hayatta hiçbir iyilik karşılıksız değildir. Haçlı, nedir planın? Beni yok etmeye mi çalışıyorsun? Selvi anıları bu alemden silmek midir amacın?
Sana iyilik yapmak ya da bu alemden silmek gibi bir amacım yok. Zaten böyle giderse bunları oğlun yapacak. Ya benim istediğimi yapacaksın ya da ben kaseti birliğe teslim edeceğim.
Ne istiyorsun? Söyle.
Ali'nin hayatını,
Anlamadım.
Emniyet amiri Ali Aksu'nun hayatı için pazarlık yapıyorum seninle. Onun hayatına karşılık bu görüntüleri hiç kimse görmeyecek.
Hadi lan çabuk.
Avşar! Avşar! Baba. Ulan yiğit! Ulan yılan! Sen bittin lan! Sen bittin!
Baba yapma.
Sen bittin!
Baba. Oh.
Aşağılık herif! Seni şerefsiz!
Baba yapma. Baba yapma.
Şerefsiz! Seni alçak yılan!
Yeter artık.
Seni şerefsiz!
Yardım edin.
Gebertin hepsini! Al bakalım! Alçak herif! Yılan seni! Seninle daha işim bitmedi. Gel buraya. Seni pislik herif!
Baba yapma dur baba.
Seni alçak!
Baba.
Yılan!
Baba ne olur baba.
Pislik herif! Sen benim yüzümü yere eğdin. Benim soyadımı yere attın. Gel bakalım. Gel buraya.
Baba.
Gel.
Baba. Baba. Babacığım ne olur yapma.
Kalk.
Baba ne olur yapma baba.
Seni aşağılık herif. Seni pislik seni. Gel bakalım buraya. Gel, daha işim bitmedi seninle.
Bütün hepsi senin gibi güçlü olmak içindi baba.
Ha? Al sana şerefsiz herif. Seni it.
Sana kendimi ispatlamak için yaptım.
Seni yılan soyu.
Baba, babacığım ne olur yapma baba.
Güç mü istedin ha? Güç mü istedin?
Baba.
Gücü göreceksin.
Aa.
Al sana güç. Güç mü istedin ha? Güç mü istedin?
Baba, sen beni sev diye yaptın baba, yeter. Vurma baba.
Ağam bunları ne yapalım?
Gömün bu leşleri. Burayı da ateşe verin.
Peki ağam.
Oğlum, her şey geçecek. Düzelecek yavrum benim. Doktor gitti mi?
Gitti. İlaçlarını aksatmadan verin dedi. Aslında bir M R çekilmesi gerekiyormuş ama babam buradan çıkarmamıza izin vermiyor ki. Bir insan oğluna bunu nasıl yapar Allah? Hiç mi vicdanı yok bu adamın? Nedir bu öfkesi?
Babanızı biliyorsunuz işte kızım. Sevgi koyamadı o acımasız kalbine. Hele kardeşin öldükten sonra. Ne hale getirmiş çocuğu. Nasıl kıydı?
Sultan! Suna! Neredesiniz be?
Ne istiyor git bak şuna.
Oğlun ne hale getirdiğine bir bak istersen. Nasıl yaparsın bunu? Hiç mi acımadın?
Gebersin köpek.
Yüreğin bu kadar mı nasır tutmuş? Hiç mi sevgi vicdan kırıntısı kalmamış sende?
Benim arkamdan iş çevirip bana kazık atmaya çalışan, şerefsizlik yapan birine acımam yok benim. Oğlum bile olsa. Yıkıl karşımdan lan, yıkıl!
Torunların öldü! Yavrularımı, kocamı senin kirli dünya yüzünden kaybettim! Vicdanın rahat mı? Geceleri rahat uyuyabiliyor musun? Nasıl vereceksin bunca acının hesabını?
Elimden bir kaza çıkmadan defol. Defol git karşımdan! Defol! Siz benim evlatlarım değilsiniz. Benim tek evladım vardı. O da öldü.